köy kahvesinde okan kasketli Ahmet oy vermeyi futbol takımı tutmak zannediyor. Sen Fenerlisin ben Galatasaray'ım zannediyorum. Yok yahu sen istikbalini tane Dünyanın ve ahiretini Oy vermek çok mühim şey. Kime oy veriyorsun arkadaş? Burantiyecilere mi? Kufazcilere mi? Bunlar tabii seni mahvederler. Şimdi de gelip ağlıyorsun. Aç kaldım. Ayçiçe ektirmiyor, tütün ektirmiyor, pancar ektirmiyor. E tabi sen İMF'ye oy verdin. AKP'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. İMF'ye oy vermek demek. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin. Kendi elinle. Kendi elinle. Bak şu benzetmeyi unutmayın lütfen. Kasketli Ahmet'e söylüyorum. O benim kardeşim. Ondan yeniden büyük Türkiye. Ye. Bana bak Ahmet beni iyi dinle sen şimdi narkozlandın işbirlikçi basının etkisiyle sana her şeyi yutturmaya kalkıyorlar hala efendim ne yapalım başka alternatif yok galiba gene ona oy vereceğiz diyerek cennetime bile cehenneme bile dalmazlanıyor. beni iyi dinle ben senin kafanı tutup sarsıp duvara vurmak için buraya geldim bu konuşmayı bu açıklamaları bunun için yapıyorum sen kendin, bu narkozların altında baygın vaziyettesin, haberi yok. Şimdi ben sana oksijen koklatıyorum bu açıklamalarımla. Oksijeni kokladın, ayıktın. Ne yapacaksın ilk önce, bana ne soracaksın? Ben neredeyim? Bak sana cevap veriyorum, sen bir Yahudi hapishanesindesin. Her şeyi çünkü IMF kumanda ediyor. Ökçe emperyalizm kumanda ediyor. Bulunduğun odayı tanıdın mı şimdi? Tanıdın. İkinci sual ne? Peki ben buraya nasıl geldim? 3 Kasım'da bu bileti sen aldın be. 3 Kasım'da AKP'ye oy verirken ben bu hale düşmek istiyorum diyen sensin. Uyan. Kafanı bunun için duvara çarpıyorum. Buraya sen kendin bilet keserek geldin. Peki ben buraya geldim bana ne yaptınız şimdiye kadar? Şöyle bir önüne bak bakayım. Milli hiçbir şeyin kalmadı. Ciğerin gitti, kalbin gitti, miden gitti. Bütün organların hepsi söküldü alındı. Erdemir'in gitti, Petrokimya'nın gitti. Bütün kuruluşlar, bizim kurduğumuz fabrikalar gitti. Dağın, toprağın, limanın, liman hiçbir şeyin kalmadı. Bütün organların soyuldu gitti. Peki bundan sonra <laughs> ne yapacaksınız? Bundan sonra senin vücudun geri kalan kısmını İsrail'e mumya yapacağız. Allah muhafaza buyur. Sen bu kafayla gidersen İsrail yarın hududa gelecek. Burayı alacak. Manevi işgal, maddi işgal tamamlayacak. Sen de ölmüş bir mumya olacaksın. İsrail'in mumyası olacaksın. Eğer şimdi 3 Kasım'da gene AKP'ye oy verirsen. Ben bunları söylediğim zaman ne yapacak bu insan? Şöyle bir bakacak. Ben bu adam neresinden kaçacağım diyecek. Şurada bir kapı var. Amanı beni kurtaran arkadaşlar çığlık atıp dışarıya kaçacak. Dışarıya nereye kaçacak? Bu seçimde şeklen 16 tane parti giriyor gözüküyorsa da iki tane parti vardı. Milli görüş ve diğerleri. Hangisine gitsen aynı şey. Hepsi faizci. Hepsi işbirlik, hepsi imefeci, hepsi Amerikancı, hepsi İsrailci. Boynu aldanırsan sen daha çok mahvolursun. Ne olacaksın? Bak orada bir tek Saadet Partisi Milli Görüş çadırı var. Başka yerde şifa bulamazsın. Oraya gideceksin. 54. hükümette yapılanları bir kere daha çok daha şahanesini göreceksin. <laughs> Yeniden büyük Türkiye olacaksın ve dünyanın efendisi olacaksın.